Oo! Çek baba, çek az, çek çek şurayı. Hocam hadi. Çek! Çek sen şuraya bak, şu az şu Selçuk. Ben zaten kanırtacaklar bizi orada.
Allah'tan akşam oldu. Kimse anlamayacak.
Ben bağıracağım. Selçuk Sarı diye bağıracağım. Oh. Oh. Biz neredeyiz şu anda ya? Ben orayı kestiremedim ki. Selçuk bak bak. Manzaraya bak. Selçuk bak. Ay yerden çekmiyor ha. Çok güzel oluyor. Evet hadi bakalım. Selçuk buraya çıkabilir miyiz lan? Ha, ha, şu bak sağ taraf olsa bir şeymiş ha bak sağ taraf.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Erkan Özdemir. kırk altı yaşındayım. E, Devrek'te farklı aktivitelere e, elimizden geldiğince e, başlatmaya, farkındalıklar yaratmaya çalışıyoruz. E, bu hafta da e, projemiz e, burada benim gibi beden eğitimi öğretmeni olan arkadaşım Selçuk Sarı hocamızla beraber her sene yaptığımız şeyi bu sene tekrar aldık. Eğerci yaklaşık buraya Devrek ilçemize yaklaşık yirmi dört kilometre uzaklıkta. Eğerci'den girerek yirmi dört kilometrelik parkuru su içerisinden, ırmak içerisinden Devrek Filos'a bağlayan e, ırmak içerisinden, dere içerisinden Devrek me- merkeze kadar kanoyla gelerek bir ilki daha başardık.
Yaklaşık ne kadar bir sürede tamamladınız parkuru?
Ortalama dört saatimizi aldı. E, tabii bu suyun akışına ve e, debisine de bağlı. Bazen HES'in yukarıdaki HES'lerin suyu boşaltmasıyla daha da hızlı inebiliyoruz. Ama dün e, kapakların çoğu açılmadığı için dört saat dört buçuk saat gibi bir sürede sürdü. Ama aktivasyon dolu ve gerçekten atraksiyon dolu bir gündü yine de bizim için.
Sadece eee, bu işi mi yapıyorsunuz yoksa başka sporlarla ilgileniyor musunuz?
Ben kendim zaten beden eğitimi öğretmeniyim az önce belirttiğim gibi. Ee, bunun dışında doğa sporları da yapıyoruz. Burada e, doğa sporlarını insanların doğa yürüyüşlerine getiriyoruz. Kendi rotalarımız var. O rotalara il dışından ya da e, Zonguldak merkezden gelen gruplara da öncülük yapıyoruz, rehberlik yapıyoruz. E, burada farklı şeyler yapmaya e, elimizden geldiğince e, çaba gösteriyoruz. E, Devreğin, Devreğe ait ama herkesin bilmediği, Devrek olup da Devrek'in, Devrek halkın bile bilmediği birçok noktada mağarasından tutun deresine, ırmağına, şelalelerine, hemen hemen her noktasında biz e, halkı bilinçlendirmek, biraz daha farkındalık yapmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.